Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda ülkemizin en sevilen B SUV modellerinden biri olan Peugeot 2008 ve değişen fiyatı. Kurun hareketiyle beraber fiyatı nereden nereye inmiş? Şimdi iki fiyat listesini yan yana koyup hep beraber bakalım. Giriş paketi olan manuel şanzımanlı aracın fiyatına baktığımızda 498.500 liradan 422.000 lira seviyesine indiğini görüyoruz. En çok tutulan bildiğiniz gibi otomatik şanzımanlı modeller. Arka plandaki örneğimiz gibi bir araçta 608.000 liradan 515.000 lira seviyesine indi. Yaklaşık olarak 93.000 liralık bir indirimle karşı karşıya kaldık. Peugeot 2008 iCockpit tasarımıyla beraber hem boyutları hem de görseliyle B SUV sınıfında ön plana çıkan modellerden bir tanesi. Fakat bu aracın bir B SUV olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu anlamda ne rüzgar sesi ne yol sesi ya da motor sesi konularında çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. B segmenti standartlarında olan bir ürünle karşı karşıyayız. Rekabet de B segmenti SUV'lerde daha uygun fiyatlı seçenekler olduğunu da biliyoruz. 2008 ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. B SUV'ler arasında sizin favoriniz hangi model? Bu fiyat etiketiyle beraber siz Peugeot 2008'i rakipleri arasında tercih eder misiniz? Yoksa bu fiyatlar oldukça uçuk, henüz bu fiyatlara alışamadınız mı? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.